Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toyz'R Us'tan aldığımız bu oyuncağı deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar arkasında bu şekilde serisi var. Burada bir tane topu var, bunu parçalayacağız. Biz bunun arkadaşlar iki tane aldık. Birisini ablam, diğerini ben açacağım. Umarım güzel bir şey çıkar. Ben arkadaşlar nadir çıkmasını istiyorum. Ve şunun çıkmasını çok istiyorum. Abla sen hangisinin çıkmasını istiyorsun? Sana da şu top çıksa güzel olur. Açıyorum. Bekleyin, ben makas alıp geleyim. Evet arkadaşlar, aldım geldim makasımı. Umarım güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar ben birazcık yaptım bir tane kadına. O şey bir tane, diğerine üç tane, diğerine dört tane çıkmış. Umarım bize de üç tane çıkar. Ben topunu çok merak ediyorum. Ama şunu en sona saklamak istiyorum. Bunun üstündeki jelatini açacak mıyız? İçinden böyle garip şeyler çıktı. Neyse. Çok... Ha? Bu şekilde. Arkası bu şekilde arkadaşlar. Futbol. Bu nasıl açılacak? Ha, çevirerek mi? Açılıyor sanırım. Umarım güzel bir şey çıkar. Ama sen açsana, ben de şunun jelatini sökeyim. <laughs> Anne ya. Ne çıktı? Benim istediğim mi çıktı?
Ulan hiçbir şey yokmuş lan. Ay.
Biz oyun sandık da aldık.
Bunun sadece içinde şey varmış. Bir şey yok.
Bir şey yokmuş, boşuna aldık.
Evet.
Şöyle bir şey çıktı şu top.
Küçücük bir şey, o da kırılıyor işte. O da kırılan kırmızı şeyi.
Annem de.
Harbiden ha.
Biz oyun.
İndirimden aldık.
Evet ya, biz oyun sandık ama anne. İçinden oyun çıkacak sandık. Bence güzel.
Şöyle bir şey. Yakınlaştır.
Çıkmıyor.
Hadi lan.
Boşuna aldık abla.
Bir şey olmaz.
Ben sana dedim o basketbolu alalım.
Bir şey olmaz.
Neyse bunun kutularını bir şey.
Onu da sonra alırsın.
Evet onu. Anne o.
Kutularına tokalarını koy.
Aa evet, çok mantıklı.
Kutusu güzel lan.
Kutularına bir şeyler koyarız. Abla kırayım mı?
Kır. Nasıl kırılıyor?
Aa, çok iyi.
Aa, içinden de çıktı.
<gasps> İstediğim çıktı.
Ha, gerçekten mi?
<laughs>
Şey, Turuncuyu istiyordun.
Tam istediğim çıktı.
Yo, iki tane oyuncak çıktı. Güzel yine.
Evet. İşte tam istediğim çıktı. Onu da sen kırsana.
Dur.
Kırdık, şöyle parçalara <laughs> ayrıldı.
O tekrar takılıyor.
Takılıyor mu?
Evet.
Takılmıyor diye biliyorum. Takılıyor mu?
Takılıyor da.
Kırsan merak ettim ne çıkacak. Umarım aynısı çıkmaz amin. <laughs> İki elinde bastıracaksın. Bastır bastır.
Oha.
<laughs> İşte bak.
Ya.
Aynısı mı çıktı?
Evet. Onun içindeki de mi aynısı?
Yo, belki farklıdır.
Aynısı da.
Aynısı.
Bence hepsi mi aynı?
Ya. Bilmiyorum ki.
Ada hepsi aynı galiba. Farklı var mı?
Aa, bu oyun.
Evet, üstünde sanki.
Oyun. Oyun da çıktı.
Farklı var mı?
Arkadaşlar aynısı ya. Birisini bak, bunlardan birisini sen alsın. Diğerini abim alır. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar şu ikisinden aynısı çıktı. Versene. O diğeri nerede abla?
Nasıl oyun ya? Ada ya var ama sanki.
Bak.
Farklıları da var. Mavi var, turuncu var, beyaz var.
Evet ya.
Bize niye ikisi turuncu çıktı?
Benimki kırk dokuzuncu sent çıkmış. kırk üç numara.
Neden ikisi aynı çıktı onu anlamadım.
Hani aynısı çıkmaz dedi kadın ya, bilmiyorum sonra çıkmaz dedi. Neyse bir şey olmaz.
Güzel ya, bir şey olmaz.
Güzel güzel.
İkisi aynı olmasaydı daha güzel olurdu.
<laughs> Arkadaşlar ikisi şekilde aynısı çıktı.
Bunları nasıl takacağız acaba? Takılıyor mu?
Bence takım kalem süsü gibi bir şey bence.
Takılıyor. O da takılıyor bunlar.
Takı, takılıyor mu?
Ha, bir de bunları yapmakla uğraş.
<laughs> Arkadaşlar bunlardan ikisi çıktı.
Çok üzüldük la. Keşke aynısı çıkmasaydı.
Keşke aynısı çıkmasaydı.
Evet, aynısı çıkmasaydı.
Ama ben çok güveniyordum aynısı çıkmayacağına ya.
Bu ne? Kalem başlığı.
Evet kalem başlığı bu. Bekleyin. Evet arkadaşlar geri gel.
Öbür oyunu istedi. Onu da sonra alırsın.
Evet işte.
He, geç kaldıysa oğlum.
Aynen ama o daha güzel işte.
Yere git.
Şimdi ay, takacağım. Cidden ha bu kalem başlığı.
O da iki yüz liraydı. Ya güzelmiş lan.
Çok güzel, ben bunu kullan.
Zaten şuncacık şeye yüz
Yatan kalem başlığı.
Evet.
Yatıyor.
seksen lira verdim.
Buna kalem koyabiliriz aslında abla. Ben buna tablet kalemi bu şekilde koyarım.
Bu ayakta bile duruyor. Ama kutusu güzel lan. Bunu.
Bu kutusu güzel. Arkadaşlar biz bunlara bir şeyler <laughs> koyarız artık.
Sana yok değil mi öyle şeylere para verip?
Kalemlerimi, not defterlerimi falan koyarım. Ben çok mantıklı.
Şunları
Oy.
Yok.
birleştirirsin.
Evet, birleştirip bir şeyler yapılabilir aslında.
Daha biz de üzüldük de yapacak bir şey yok.
İkisi çıkmasaydı. Arkadaşlar bu arada bu bu şekilde kalem başlığı olarak kullanılabiliyor. Ayrıca bu şekilde de <laughs> kullanılıyor. İçinden max çıkan şey buydu. Üzüldüm. Ama burada da küçük bir oyunu var. Arkadaşlar ben de şu turuncusunu istiyordum.
Üzüldük ya.
Bir de şu altın renklisini çok istiyordum.
Turuncusunu istiyordun. İkisi de çıktı aynı anda. İki tane çıktı.
Evet işte. Turuncusunu çok istiyordum. Bir de bak abla şu altınlısını çok istiyordum ama altınlısı çıkmadı. Onda da kurbağa böyle elinde altın takı tutuyor.
Yani bilmiyorum. Belki abla hepsi aynıdır bu arada. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler.